Evet arkadaşlar, iki bin yirmi bir yorumlarına devam ediyoruz. Aslan Burcu'ndayız. Aslan Burcu ne yapar iki bin yirmi birde? Aslan Burçları açıkçası Mart ayından beri biliyorsunuz o bahar ve yaz aylarında biraz bir sıkıştınız. Çünkü e, Satürn ne yaptı? Kova burcuna geçti. Kova burcu tabi Aslan'ın yedinci evi. yedinci evi ne demek? Karşıt burcu demek. Karşıt burcu ne demek? Tabi Aslan e, normalde beşinci ev yöneticisidir. Güneştir, egodur, e, gururdur, dirayettir, enerjidir. Satürn ne yapar? Satürn tabi şeyleri karartır, e, zorlar. Yaşlı bir gezegendir. İhtiyardır. E, dizleri ağrır, e, kemikleri ağrır. Yaşlı ihtiyar olduğu için de zaten adı üstünde e, zaman tanrısı. Zaman yaşlı bir şeydir ve bütün yavrularını yer. Yedinci evde aslanın güneşine tabii karşıdan baktığında tabii aslanları özellikle ilişkiler üzerinden biraz terbiye etmiş olacak, zorlamış olacak. E, bunu zaten bahar ve yaz aylarında gösterdi. E, diğer gezegenler açısından baktığımızda tabii e, Uranüs ne yapıyor? Uranüs tabii yıllardır e, işte bir buçuk sene oldu diyelim. E, Boğa burcunda. Boğa tabii aslanın nedir? onuncu evidir. onuncu evidir. E, kariyer yeridir. Kariyerle alakalı bir takım değişiklikler istiyorlarsa, yıllardır yaptıkları işlerden sıkılmışlarsa aslanlar Uranüs Boğa'da olduğu için e, Boğa ile alakalı ama Uranüs'ü de ilgilendirecek şekilde, bu dedim teknoloji olabilir, aynı şekilde e, kova işleri olabilir. Kova işleri nedir? Daha toplumsal hedeflerdir. Politikayla uğraşmak isteyenler bir takım sivil toplum örgütleri, e, cemiyetler ya da daha kitlesel hareketlerin içinde olmak istiyorlarsa aslanlar için iyi bir zaman. Yılın sonu itibariyle zaten Jüpiter'le Satürn'ün Kova burcunda kavuşacağını söylemiştik. E, tabii Jüpiter de Kova burcunda olacak. Bu tabii yirmi yılda bir olan bir e, kavuşumdur. Yani yirmi sene önce Boğa burcundaydı. Şimdi ise kavuşum Kova burcunda olacak. Kova burcunda bir kavuşum tabii aslanlara e, bazılarında ilişkileri bitirse ya da bir takım ilişkileri, ortaklıkları zorlasa bile Jüpiter'in etkisiyle e, bu yılın sonundan itibaren özellikle önümüzdeki yılda e, bazı aslanlar evlenebilirler, ciddi ortaklıklara girebilirler. Aslanlar tabii kendilerine güvenen, güneşlerine, egolarına güvenen insanlardır. Biraz tabii sabırlı olmaları gerekecek. Çünkü aslan da bir ateş burcu.
E, Satürn geçerken toprak burcu etkisi verecektir. Toprak nedir? E, sabırlıdır. Toprağa bir şeyi ekersiniz, daha sonra mahsulü alırsınız. Aslanlar bu anlamda sabırlı olmak zorunda kalacaklar. Bir takım insanlarla zaten işte yaz aylarında bir takım ortaklıklara girdiler. Bu ortaklıkları e, devam ettirirken e, eğer sabırlarını e, korurlarsa iki bin yirmi bir, yirmi iki, iki bin yirmi üçten sonra tabii daha ciddi bir takım özellikle iş konularında söyledik Uranüs'ün de etkisiyle. Ee, Uranüs'ün etkisi orada tabii bu medya olabilir, sosyal medya olabilir, internet teknolojisi olabilir, onunla alakalı bir takım meseleler olabilir. Aslanlar açısından e, destekleyici bir durum. E, tabii bir de burada tabii bizim kuzey ve güney düğümlerimiz var. Kuzey ve güney düğümleri ne yapıyor? Bunlar tabii artık e, yay ikizler aksında tutuluyor. Tabii yay ikizler aksı aslanların e, beş on bir aksıdır. beş on bir aksı olduğu için aslanlar daha flörtöz olacaklar. Zaten aslan doğal olarak beşinci ev sahibi, flörtü sever. beşinci ev tabii şanstır, kumardır, bazen borsadır. Daha şanslı olduklarını, şanslarını zorlamayı isteyeceklerdir. Ama yine de dikkat etmeleri lazım. Çünkü Satürn biraz zorlayıcı bir açıda. Sabırlı olurlarsa kazançlı bir yıla giriyorlar. Evlenebilirler aynen dediğim gibi. E, Neptün var. E, Neptün Balık burcunda. Neptün tabii Aslan'ın sekizinci evi. Tabii yıllardır Aslanlar sekizinci ev üzerinden ki bu iki bin on birde başladı. sekizinci ev tabii mirastır, cinselliktir, transformasyon evidir. Egonun yok olup yeniden inşa olduğu yerdir. Neptün tabii hayal ettikçe veren bir gezegen. Çünkü rüyaları yönetir. Poseidon'dur, deniz tanrısıdır. Bazen insanı yanılgıya sürükleyebilir. Yani bilirsiniz işte hayatta bir takım şeyleri hayal edersiniz, onun peşine gidersiniz. Kestiremediğiniz durumlarla kavuş, karış, karşılaştığınızda bir sıkıntı yaratabilir. Yani aslında hayal kırıklığı nedir? İnsanın e, kafasında bir dünya vardır. Yani kafamızda bir dünya çizeriz. Bir de gerçek dünya vardır. Bu gerçek dünya ile kafamızdaki dünya arasında tabii bir ne olması lazım? Bir paralellik olması lazım. Eğer orada fark fazlaysa o aradaki fark bize hayal kırıklığı olarak geri döner. Neptün'ün sekizinci evde olması tabii aslanların sekizinci ev konularında daha fazla hayal ediyor olmaları. Aslında biliyorsunuz aslan sabit bir burç. Güneş, burası güneş sistemi, bütün gezegenler ne yapar? Güneşin etrafında döner. Bu anlamda aslan aslında güneş sisteminin merkezidir. Kendisini merkezde görmek ister. Oyuncudur, tiyatrocudur. Zaten beşinci evin anlamlarından biri de budur. Aktördür. Rolünü iyi ezberler, iyi oynar. E, sabırlıdır. Çünkü sabit bir burçtur.
Ee, aslanların ben tabii bu sekizinci evdeki o Neptün'den ötürü dönüşümünü, ki aslanın en büyük zaafı bir egoya sahip olması ve güçlü bir egoya sahip olması. Ee, bizim bazen hayatta bilirsiniz egomuzu değiştirmemiz gerekir. Yani ölüp yeniden dirilmemiz gerekir. Buradaki ölüm tabii fiziksel bir şey değildir. Daha ruhsal, daha zihinsel bir bağlamda yaşanmalıdır. Satürn'ün de sıkıştırması ve özellikle Satürn'ün yedinci evde olması hasebiyle ne yapacaktır? İlişkilerde, ortaklıkta, evlilikte bazen e, bu ilişkiler üzerinden bir takım sıkıntılar yaşatacaktır. Aslında burada yapmaya çalıştığı şey Satürn'ün, diyor ki egonu diyor öldür diyor. Bazı konularda diyor değiştir ya da revize et. Ben o zaman diyor sana diyor daha iyi şeyler vereceğim. Evet, daha iyi şeyleri elde etmek için ne yapmak lazım? Değişmek lazım. Aslanlar bunu yaşıyorlar. Güneş ve ay tutulmaları da beş on bir aksında dedik. Bekar aslanlar için e, tabii eğlenceli, flörtöz e, zamanlar başlıyor. E, dediğim gibi borsada kazanabilirler. Spekülasyon konusunda şansa sahipler. Burada tabii aslanın beşinci ev olması, beşinci ev şöyle bir ev, yani güneşin evi. Karşısında ise ne var? Kovanın evi var. Nedir o? Uranüs'tür. Şimdi biz artık Uranüs çağındayız. Yani iki binlerin başından beri artık her şey gökyüzünden geliyor. Uranüs zaten nedir? Mitolojide Uranos'tur, gök tanrıdır. Skala olarak Satürn'den bile daha öte bir gezegendir. Uranüs burada e, Güneşin karşısı olduğu için doğal olarak zodyakta aslında Uranüs Güneş'e düşmandır. Yani kova çağı diyoruz sürekli. Aslında kova çağı şu, aslan demek bireysel egomuz demek. E, Uranüs ise on birinci ev olması, e, kova burcu yöneticisi olması nedeniyle toplumsal bir ego. Bu çok önemli. Yani toplumsal egonuzla kendi bireysel egonuzu örtüştürmeniz gerekiyor. Hani görüyorsunuz artık sosyal medyada ya da işte günümüz dünyasında insanların ne yapması gerekiyor? Sanki bir politikacıymış gibi e, yaptıkları e, her şey için e, toplumdan bir onay alma ihtiyacı içerisindeler. Hani şunu söylüyoruz, yok özgürleştik, demokrasi var, işte küreselleştik. Hayır öyle değil. E, farkındaysanız işte bir medya hesabınız var, sosyal medya hesabınız. Orada bile başkalarının sizi beğenmesine muhtaçsınız. İşte bu kova, işte bu Uranüs. E, aslan tabii güneş, ego, bizim bireysel egolarımızı aslında bu ne yaptı? Bir ölçüde zedeledi. Çünkü e, toplumsallaşmak adına biz bir takım özelliklerimizden ne yaparız? E, vazgeçmek zorunda kalırız. Yani siz birisiyle evlenseniz de, birisiyle bir ortaklığa girseniz de ya da bir cemaatin, bir cemiyetin, bir e, sivil toplum kuruluşunun herhangi bir şeyin içine girdiğinizde öyle ya, hani pijamayla sokağa çıkamazsınız. Çünkü toplumdan onay alamazsınız.
Aslanlar bu onayı alma noktasında son bir buçuk senedir özellikle Uranüs'ün Boğa burcundan yapmış olduğu kare sebebiyle e, bireysel egolarından biraz taviz vermek zorunda kalacaklar. Önümüzdeki yıl tabii Satürn de ne yapacak? Uranüs'e dahil olacak. Uranüs karşıdan, e, işte Uranüs yukarıdan e, kare atıp Satürn de tam karşıdan e, şöyle bir karşıt kare ilişkisi yaşatacak aslana. Diyecek ki egonda bir takım değişiklikler yap. E, tamam sen aslansın, kralsın, e, sabitsin, güneş sistemindeki tek yıldızsın. Ama senin de uyman gereken bir takım kurallar var. Eğer bunlar için kendini biraz esnetebilirsen ben seni daha toplumsal amaçlar için, daha büyük, daha yüksek hedefler için ne yapacağım? Ee, daha yukarılara çekeceğim. Evet, aslan bunu yapacak. Bunu becerebileceğini biliyoruz aslanın. Çünkü aslan bir ateş burcu. Ateş burçları genelde vizyondur. Çünkü ateş ne yapar? Ee, yanar. Yandıkça da yukarı doğru çıkar. Ee, bir şeye bağlı kalmaz. Yani az işte ateşi bilirsiniz tabiatta. Yanmaya başlayınca önüne gelen her şeyi yakarak gider ve geride bir şey bırakmaz. Geride kalan şey küldür. Dönmez, bakmaz. Ee, geçmişe dönmesinler, bakmasınlar. Yani Neptün'ün o sekizinci odadaki pozisyonu tabii bazı insanlar tabii ölüm yaşadı. İşte ayrılık yaşadı, bir takım acılar yaşadı. Onlara tavsiyem çok fazla geçmişe bakmamaları, bunu hayal etmemeleri, yapmaları gereken şeye konsantre olmaları, daha somut projeler üretmeleri noktasında olacaktır. Bunun haricinde tabii daha detaylı yorumlar vermek için tabii iki bin yirmi bir yılında biz tabii ne yapıyorduk? İşte Uranüs'e, Neptün'e, Plüto'ya, daha jenerasyon gezegenleri dediğimiz ya da işte Satürn, Jüpiter gibi hem toplumun hem de kişilerin, bireylerin hayatını değiştiren Jüpiter ve Satürn artık Kova'da. Yani yirmi bir Aralık itibarıyla ve önümüzdeki yirmi sene bu Kova teması daha fazla etkili olacak. iki binlerin başındaki tema ise neydi? Boğa'da kavuşmuşlardı. Kariyer ve toplum önündeki yeriniz önemliydi. Şu an ilişkileriniz, ortaklıklarınız, evlilikleriniz, hayata alıp o hayatınıza aldığınız insanlar üzerinden dönüşebilme zamanınız. Çünkü biz başkalarının hayatımızı alırız. E, yedinci ev etkisidir bu. E, o etkiyle bir e, kimyasal reaksiyon yaşarız. Yani birisi hayatınıza girer, siz belirli açılarda kendi benliğinizden, egonuzdan taviz verirsiniz. O kişi de aynı şekilde verir. Bir araya gelirsiniz ve aynen böyle H iki ile O'nun bir araya gelip su olması gibi e, bunu becerirsiniz. Bunu becerdiğiniz zaman evrenle daha fazla bütünleştiğinizi, hatta o egonuzda size zarar veren, sizi üzen, kıran, incinen tarafları bir çeşit atmış olursunuz. Ondan kurtulmuş olursunuz, hafiflemiş olursunuz. Dediğim gibi aslanlar yıldızdır.
Aslanlar güneştir. Burası da güneş sistemi. Fakat e, Satürn size şunu söyleyecek. E, bütün gezegenler güneşin etrafında dönüyor. Okey. Ama herkesin ve her şeyin sizin etrafınızda döndüğünü düşünmeyin. Yani bunu becerin. Çünkü artık kova çağındayız. E, kova gibi olmaya çalışın. Yani kova gibi olmak dediğim gibi egomuzu bütün toplumla birleştirmek ve bir toplumla bütünleştirmek demektir. Ne diyeyim başka? Umarım iki bin yirmi bir sizin için iyi bir yıl olur. Esenlikler diliyorum hepinize.